Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynayacağız. Yanımda Eylül var.
Evet ben e, evet Eylül Roblox. Eğer kanalımdan kanalımı takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Hemen aa, herkese seçecektim. Skill seçecektim.
Hı?
Neyse arkadaşlar seçemedim. O skill seçecektim, seçemedim.
Arkadaşlar bu arada Eylül üç yüz yapalım, beni de yüz yapalım ya da yirmi yapalım.
Evet. Ya ben burada katil olmayı çok seviyorum ama.
Şimdi şu an iki kişi oynuyoruz. Eylül Şerif, ben de katilim. Eylül'ün sesi gelmiyor olabilir. Çünkü yani şey, ben iki kişi konuşunca biraz az geliyor.
Evet. Görüntülü konuştuğum için.
Üç kişi olacaktı. Bir konumuz vardı ama gitti. Ela adı. Üç kişi olsaydı hiç ses gelmeyecekti. Ela zaten çok bağırıyor.
Evet.
Yani ses çok aşırı gelirdi bence. Keşke iki kameramız olsaydı. Hem seni çekerdim hem de beni çekerdim.
Evet.
İlk benim normal videom. Umarım ses açık açıktır. Yine hata yapmak istemiyorum. E, bu arada arkadaşlar biz yani Eylül e, grup açacak yüz Robux aldığında.
Ya ama vurmuyor ya. Yanlış yere vuruyor.
Evet. E, bende de öyle oluyor. Çok kötü. E,
Ya katil olayım lütfen ya. Bir de iki kişi oynadığımız için.
arkadaşlar e, eğer şey grup açılırsa şey olacak. Ben bedava kıyafet olacak ama saç saç yok.
Evet.
Hem Robux sıkıntısından da kurtulacağız.
Ama evet Robux olursa çekiliş yapacağım.
Eylül'ün sesi çok az geliyor ama olsun.
Ama bin abone olsam size söz veriyorum. Gerçekten bir grupta çekiliş yapacağım.
Ama grupta yani grubu linke bırakacak Eylül bir tane videosunda.
O yüzden evet. Hı,
Ama ilk önce bir Robux alması lazım.
evet. Hafta sonu alacağım <laughs> inşallah.
Arkadaşlar bu gerçek benim karakterim değil. Hep bunu diyorum. Çok sinirim bozuldu. Karakterim daha güzel ve çok kötü karakter. Eylül.
Ya şerefim ama ya şansıma bak. Kendi
Eylül bir olduğun yerde dur, sana bir şey yapacağım. Öldürmeyeceğim ben bak.
Hayır.
Vallahi öldürmeyeceğim. Gel. Tamam. Hiçbir şey yapmadım. Ama bir şey yaptım. Resim çizdim üstüne. Videoyu izlerken görürsün.
<laughs> Tamam.
Hiç. Aa, nereden geliyor? Gelmiyor ya da.
Sen nereden geliyorsun?
Ben gelmiyorum diyecektim, gördüm. Hop. Bir kere de beni vur hadi. Gel gel.
<laughs>
Eylül daha yeni bıçak atmayı öğrendi bir de.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Ben bilgisayarda çok güzel oynuyorum. Bunda da güzel oynuyorum. Şu an telefonla oynuyorum. Ha, zaten siz de görüyorsunuz. Geliyor musun, gidiyor musun? Ay! Gördün mü beni?
Hı hı.
Ben de orada duruyorum. Beni görmedi. Hop. Seni görmüyorum. Hop. Aa, böyle çok oyun sürecek ama dakikamız bitiyor.
Ee, çık o zaman.
Bir şey mi yazdılar ya? Durdurayım mı? Ne? Woody woody. Burada mıymış? Aa, what?
Ee, arkadaşlar kazandım.
Bir dakika, suratını getirseydim bir şey yapıyorum.
<laughs>
Ne güzel edit yapacaktım.
Ya arkadaşlar suratıma bir şeyler çizmesin ya.
Katil olacaksın bu sefer bence.
Biz bir ödeştik, ödeştik biz.
Bence bu sefer katil olacaksın.
Bilmiyorum inşallah.
Hangisi? Şu yeni gelen haritalar bence hiç güzel değil.
<laughs> Bence de yeni gelen haritaları ben de çok seviyorum. Mike yani zombi şey adını unuttum.
Yani bunda kapı açma, kapı açman lazım kapıyı.
Evet. Mesela e, Farm bir şeydi de adını unuttum.
Farm farm.
Sadece Farm'dı galiba, unuttum. Yani yeni gelen haritaları ben de gerçekten çok sevmiyorum. En çok mesela Hotel ikiyi seviyorum. E, House ikiyi seviyorum.
Sesim bence gelmiyorsa ben çok sinirlenirim.
Bildim. Bildim.
Biraz böyle bağır bağır, hiç sesli bağır.
Gerçek. E, bağırıyorum zaten şu anda. Ses gelmiyor.
Evet, videoda gelir mi bilmiyorum. Benim de sesim o kadar gelmiyor muhtemelen. Bak katil olacaksın dedim. Nasıl yaptım ben onu?
Ben vuruyordum.
Sa- saçın çıktı içinden bir anda.
Arkadaşlar ama gerçekten benim oyunum çok donuyor şu anda. Bilmiyorum, artık heyecandan mı vuramıyorum artık bilmiyorum. Ha dün de çekmiş.
Benim param çok az. Bir de arkadaşlar bunun şöyle bir sıkıntısı var.
Dün de,
Burada altın yok.
dün de hayır dü- evet. Dün de çekmiştik ama dün ses gelmediği için Ali paylaşmamıştı. Şimdi bu ikinci,
Evet başta bu arada ilk yapıyorum ben şunu. Yani ilk defa buldum, çözüm buldum resmen.
evet, ilk uzun videosu. Ben ben daha önceden kendim Murder Mystery oynamıştım ama özel değil.
Evet. E, Robux aldıkça özel yani bakın. Mesela biz Brookhaven'a çekecektik ama Brookhaven'ın şeyi e, yenilenmesi lazım. Güncelleme gibi düşünün.
Evet.
Ya hayır.
Eylül. Katil. Gel. Katil. Eylül. Katil çok mu istiyorsun?
Hayır, vuruyorum vurmuyor arkadaşlar ya.
Vuruyor ama zıplayınca e, olmuyor katilde.
Vurmuyor. Silah, gerçekten silah vurmuyor arkadaşlar. Yeni silah alacağım artık. <laughs>
Yeni silah alacağız. Geçici oluyor mu yeni silah alınca?
Evet.
Bak Şükran günü şey gelmiş.
Ne?
Şükran günü şey gelmiş. Allah'ım. Şükran günü.
İnşallah Noel güncellemesi gelsin artık. Brookhaven'a bile geldi.
Noel güncellemesi geldiğinde çok güzel oldu.
Murder Mystery'e hala gelmedi.
Mesela Brookhaven. Bir de
Brookhaven çok iyi oldu. Bir de bakalım Murder Mystery'de nasıl olacak Noel güncellemesi.
eski haritalar gelmesin bence eski.
Yani evet.
Eskileri gelince ne anlamı? Ay bir dakika çık sıkıştım burada. Ay öf. Arkadaşlar kesin şerif olacağım.
Hadi katil.
Ay katil.
Ya yine şerif ya. Ama yeter ya.
Silahı alacaksın. Silahı alacaksın diyor. Nasıl ya?
Ama yeter.
Arkadaşlar ikili olduğunda direkt silahını çıkartabilirsiniz. Çünkü şey kimse yok. Kime belli et.
Evet. Zaten anlıyoruz kimin. Mesela hala katil ama.
Eylül vuracak mısın öyle? Yok yemezler. Hop uy uy. Arkadaşlar bu arada Eylül şerifi ve katili çok iyi yapıyor.
Ben şerif yapamıyorum arkadaşlar ona bakarsanız.
Katil yapıyor. Ben de şerifi güzel yapıyorum.
Evet. Tuzak kurmuş bana.
Ama katil de iyi yapıyorum yani. Saklanmak çok güzel yani. Bu arada mikrofonu umarım kapat bir dakika. Tamam tamam mikrofon kapalı değil. Çok korktum. Ay keşke kulaklık kullansan, kullansaydım. E, dışarıdaki tüm sesler geliyor şu an. Aa!
Ya ama vuruyorum arkadaşlar cidden ya.
Sesin şu an tam gitti.
Nasıl gitti?
Heh şu an geldi.
Ya arkadaşlar şaka gibi. Silah vurmuyor yani. Silah değiştiriyor. Vuruyor. Vurmuyor.
Vuruyor mu? Vuruyor.
O yüzden artık klasik silah, klasik silah seçtim arkadaşlar şu an. Gene olmazsa artık
Yani bozuk bir şey bozuk. Ee, bu arada, bu arada e, benim Eylül'ün en sevdiği şey harita bu.
yani.
Ondan sonra otel.
Bu değil.
Ha, e, yok.
House iki.
E, he, evet. E, host.
Ben House katil olsam ben bir de bu çok yapmayı öğrendim ya.
Host host ne hostesi ya?
Şimdi katil olursam Esselam.
Arkadaşlar istiyorsanız Brookhaven R P'si de gelebilirsiniz, yapacağız.
Ya ama cidden yeter ya. Gıcıklığını yapıyor şu oyun bana ya.
üç kişi olsa sana hep şerif veriyor.
Arkadaşlar siz bakın. Yok asla çekmem.
Bakın Eylül üç kişi olduğunda hep şerif veriyor. E, iki kişi olduğunda hep şerif, ay katil ve ay iki kişi olduğunda ka, şerif veriyor. üç kişi olduğunda katil veriyor. Ha, oldu. Amma da konuştuk ya. on bir dakika olduğunda kapatayım mı?
Cidden. Kaç, kaç dakika?
Kaç dakikada kapatayım? Abi dostum. Tam.
Bakın vuruyorum.
Kaç dakikada kapatayım?
Fark etmez.
Kaç dakikada kapatayım şöyle bir.
İstediğim istediğim.
İstediğim dakikada ama.
Hı hı.
Tamam, ben on beş dakikada kapatacağım. Şu an görmeyenler ya da bilmeyenler için gözüküyor mu bilmiyorum. on beş dakikada kapatacağım.
Evet, saklanma.
Şu an on, on bir dakikaya geldi. Yani Eylül dört dakika içinde birisi birisini öldürsün artık. Şu an e, arkadaşlarım arıyor ama video çekiyor, o yüzden yapamıyorum. Eylül oyun bitti. Oyun süre bitti. Süre gel. Ya kandırıkçı. Bak bak oradan geliyor bak. Tipe bak. Niye duvara ateş ettin ki?
Ateş ediyorum. Duvar patlasın.
<laughs> Aa.
Süren bitecek bu arada. <laughs>
Süre bitecek işte, gel de öldürelim birbirimizi.
Ben niye yapıyorum?
Şerifsin çünkü. Bak Eylül silahımı yap. Atmak istemiyorum çünkü attığımıza şey artık normal bastığımda yani şey yapmıyor. O yüzden. Eylül on iki dakika oldu. üç dakika kaldı bak.
<laughs> Bu oyun ne zaman bitecek onu düşün.
Oyun bitmiyor. iki kişiyiz.
Doğru bitmeyecek değil mi?
Bitmiyor, gel de öldüreyim.
Süre dolmuyor mu?
Dolmuyor. iki kişiyiz.
Biliyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, gelsene şuraya.
Belki.
Nereden geldiğini de bilmiyorum. Sağa sola koşuyorum. Bir dakika şurada beklersem.
Ya ama bilmiyorum ya.
Arkadaşlar bu son turumuz, haberiniz olsun. Çünkü yani on üç dakikaya geliyor şu an.
Evet, bu son tur. Hı hı.
Ela geldi.
Yok, Ela değil. Başka bir kişi geldi.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu kişi kötü oldu. Takipçim falan mı?
Hem de sanki gerçekten değil.
Evet.
Olsaydı yazardı.
Ayşe bir dakika. Ekleyebilirsiniz. Kim olduğunu da bilmiyoruz.
Abi ya.
Bakayım. Yazı yazacak şimdi.
Siz,
Ben kaçıyorum şöyle.
sizden, sizden biri ise söyleyin.
Arkadaşlar e, bir şey aldırış etmeyeceğiz. O yokmuş gibi davranacağız ama masum olma şansımız var.
Evet.
Ya masum oldum.
Katil.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle mi bitecekti be tur?
<laughs>
Son bir tur daha yapacağız bundan sonra çünkü şey geldi. Ve ikimiz de katil ya da şerif olması lazım. Ya bu şerif olmayı biliyor mu ki?
Bilmiyorum belki de.
Ya öldü, şunu şerifin şeyini ben alayım. Rakip şey yapalım.
Hayır.
Öyle bir şey mi var be, küstüm. Aa sıkıştım.
Biliyordur belki.
Bilmiyor. Bak şerif şeyini bile almamış eline. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkar şu şeyini. Allah aşkına sev alayım ya.
Hayır. Ben camping yaparım valla.
Ö Kamping yok. Şey yok. Yapamazsın öyle. Ha bir de bıçak atıyor be. Ayşe on beş dakika oluyor. Haberin olsun yani. Ve silahı bana ver. Ver silahı. Çıkarsan atlarım. Bok yemezler. Eylül bırak da alayım işte.
Hayır.
Ay süre bitti, süre süre hadi.
Ya gel aşağı atla da al o zaman.
Öldüreceksin. Bak kanal benim.
Aşağı gel.
Benim kazanmam.
Aşağı gel.
Çok, çok o kadar saçma bir şey dedim ki. Allah'ım bıçağı nereye atıyorsun onu da bilmiyorum.
Bir çıksan.
Çıkmayacağım. Ya bıçağı ver ya da çıkayım. Ay bismillahirrahmanirrahim suratıma geldi.
Ya. <laughs>
Ağzımın içine soktum taşı bıçağını.
Arkadaş.
Bak süre biterse seni mahvederim.
Bilmiyorum sanki.
Ya bırak da alalım, sanki ne istiyoruz? Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum dedim ama şu an ne yaptığımı bilmiyor.
Biliyorum ki aşağı inmediğini.
İndim. Merdivenin şeyindeyim. Koridor.
Ne indi?
Kaç kaç kaç. Hop yenmen öyle.
Kandırıyor beni. Oh!
Ama olmadı.
Olmadı maalesef. Bazen tutmuyor öyle.
Ya Eylül oyun bitti ve durduruyorum arkadaşlar. Bu turu bir Eylül kazansın. Süre bitti. Süre bitti arkadaşlar.
Aa, ben ben bitti kazanamadım.
Arkadaşlar gelin biz oyunu bitirelim. Süre bitti. Arkadaşlar görüşmek üzere öbür videomuzda. Bay bay. Bay bay desene.
Bye bye.
Pardon.